Gazze aslında bana ne diyor? Gazze hakkında çok haber izledik, çok tweet gördük, çok resim paylaştık. Gördükçe içimiz yandı, yandıkça dua ettik. Ama ben bugün başka bir şey sormak istiyorum. Gazze bizimle konuşuyor olabilir mi? Allah bize bu yolla bir şey söylüyor olabilir mi? Çünkü Kur'an der ki biz ayetlerimizi onlara hem dış dünyada hem de kendi nefislerinde göstereceğiz. Demek ki sadece gökten inen vahiy değil, yaşanan olaylar da bir ayettir. Ve ayet görülsün ve okunsun diye vardır. O zaman Gazze sadece bir üzüntü değil, bir mesajdır. Bugün Gazze'de insanlar ölüyor. Çocuklar, anneler, babalar. Bunu görünce onlar imtihanda, Allah sabır versin diyoruz. Hayır, sadece onlar değil. Belki daha büyük bir imtihan bizleri izleyen ekranın önünde oturan sizler için. Çünkü bazen Allah bir topluluğu musibetle uyarır. Bazen de başka bir topluluk onların musibetine seyirci kalarak imtihan olur. Fitne geldiğinde sadece zalimlere dokunmaz. Eğer biz bu olayı sadece bir haber olarak geçersek kendi imtihanımızı kaçırırız. Gazze bizim için bir ayna. Ne kadar duyabiliyoruz? Ne kadar hissediyoruz? Ne kadar kıpırdayabiliyoruz? Peki Allah niye izin veriyor bu olaylara? Bu soruyu içten içe hep soruyoruz. Allah bu kadar masum insanın ölmesine neden izin veriyor? Zannetmeyin ki Allah zalimi destekliyor. Hayır. Zannetmeyin ki Allah mazlumu unuttu. Asla. Zalimlere meyletmeyin. Yoksa size de ateş dokunur. Bu zulümlerin içinde ilahi bir mesaj gizlidir. Ben adaletliyim ama siz neredesiniz? Ben mazlumdan yanayım ama sen hangi saftasın? Belki de Allah bu görüntülerle bizi uyandırmak istiyor. Çünkü rahat koltuklarda hissizleşen kalpler ancak bir musibet tokadıyla uyanır. Sadece üzülmek yetmez. Hüzün eğer harekete geçirmiyorsa zamanla kalbi köreltir. Bir süre sonra her şeye alışırız, kanıksarız. İşte şeytanın en çok istediği de budur. Üzül ama hiçbir şey yapma. Halbuki Efendimiz buyuruyor ki sizden kim bir kötülük görürse eliyle düzeltsin. Gücü yetmezse diliyle. O da olmazsa kalbiyle buğz etsin. Bu ise imanın en zayıf derecesidir. Bugün kalbiyle buğz etmek bile bir duruş istiyor. Sosyal medyada dikkatli olmak, zulmü normalleştiren mizahlara katılmamak bile bir tavırdır. Daha ötesi dua etmek, infak etmek, gençlerin bilinçlenmesi için içerik üretmek, Allah'ın razı olacağı bir gündemle yaşamak. Bunlar bizim Gazze'ye verebileceğimiz en gerçek cevaplar. Bakın Allah'ın tarafı belli, bizimki belirsiz. Kur'an çok net. Allah zalimleri sevmez. Bu bir siyasi mesaj değil. Bu bir imani çizgi. Allah mazlumun yanındaysa biz de onun yanında mıyız? Bediüzzaman zalimler için yaşasın cehennem derken sadece öfke değil, hakikatin ifşasını yapıyordu. Çünkü bu dünyada zulüm geçici olabilir ama Allah'ın adaleti sonsuzdur. Bizim görevimiz şu: ağlamayı bırakma ama ağlamaktan fazlasını yap. Dua et ama dua ettikten sonra hareketsiz kalma. Konuş ama kalbinde olanı kalbine gömme. Tebliğ et, uyandır. Kardeşim, Gazze'yi izledin. İçin sızladı. Belki elinden bir şey gelmedi ama şunu unutma. Kalbin acıyorsa hala yaşıyorsun. Kalbin acıyorsa hala Allah seni duyuyor. Kalbin acıyorsa hala bir şey yapabilirsin. Unutma, Allah her şeyden haberdar.